Birini öldürsem öyle bir şey mi derim sizce?
Abi Kafam burada.
Yat aşağı. F B I.
Parmak at, parmak kaldırıyorum bak, gören var mı?
Konuşmuyorum ki. Katil oluyor ama iyice geliştirdi kendini. Ben bu ses tonunu tanıyorsam çağır bari.
Benim kanıtım yok. Benim...
Aa, çok belliydi ya.
<laughs> Ödev yapıyordum. Ödev ne? Görev yapıyordum.
Gazi bak
Çağrı bir sus, beni bir dinle.
Adam
Ağzımın tadıyla bir katil olamadım ya.
Kardeşim Wonder'ın dediğinin
Allah'ım.
üçü doğru beşi yalan yani öyle.
Lan görevdeyim lan.
Gazi niye yapmadın oğlum oksijeni?
Orada mıydı o?
Evet.
Dibine gidin hadi.
Gazi'den bir şüphelendim ama oksijenin yanından çıktı gitti.
Hep beraber ölelim.
Kardeşim istiyorsan öldür. Kafam burada.
Tamam tamam susun susun. Kafam burada. O kadar korkuttunuz ki insan görünce kaçarak uzaklaşıyorum artık.
Admindekini yapıyorum. Tamam admindeki bitti.
Yaptık.
Gel gideyim mi?
Abi ben
Yaptınız mı?
Yaptım yaptım.
Ha, tamam okey.
Tamam Allah kurtarsın seni. Ölü buldum. İskende.
<laughs> Kaan yazık. Aa, Alper de ölmüş.
Oha.
Oha.
Uh.
Alper de Kaan da ölmüş.
Çağrı'nın tepkisi çok hoşuma gitti. <laughs> Oha.
Neydi? <laughs>
Oha.
Bilmiyorum ya.
Buldum Medbay'de.
Kim vardı oralara yakın?
Ben görev yapmaya geldim.
Allah Cemil yanlarındaydı ama belki
Ça
Ben
bıçağı sürede olduysa öldürememiş olabilir beni. Ama gerçi görev yaptı. Tamam Cemil.
Yanındaydım.
Cemil mi?
Cebi, Emir'le ben değiliz.
Ben oksijendeydim.
Ben ben Çağrı'dan şüpheleniyorum. Arkamda dolandı dolandı gitti.
Nagyys?
Ama olmayabilir.
İki kişiyi öldürebilir.
Ben reaktördeydim.
Aa, Medve'ye de yakın biliyor musun?
Hmm.
Hatta ben kimi gördüm? Birini gördüm reaktörden aşağı inerken.
Abi Çağrı.
Ben skip vote. Ben skip vote.
Çağrı mı?
Çağrı o ilk reaktör görevini çok erken bitirdin.
Niye wundeR bana attın?
Niye?
Reaktöre gitmedim ki ben.
Sus sus ilki. Niye gitmedin?
İlki mi? Reaktörde görevim yoktu çünkü.
Tamam. Öldüm mü ölmedim kardeşim, hadi yallah.
Öldün mü ölmedin?
Çağrı değil mi?
Hayır. Çok belliydi ya.
Ya.
Arkamda dolanıyorsun.
İşte bu.
<laughs>
Çünkü çok erken bitti. Abi. Beraber gitti. Herkes oraya gitti. Çağrı süresini çok erken ayarlayamadı. Yapamadığı için çok erken bitti çünkü. Anladım orada.
Bir kere, bir kere şey
Benim
Hayır, oksijene şey sabotaj yaptım.
yapabilir miyim?
Kapıyı kapattım. <laughs> Nasıl şey oldu ya?
Ya oksijen, oksijen işte. Oksijendeyken çok erken bitirdi orayı. Çünkü süresini ben hesapladım onu.
Yayını bitirene kadar yayını izleyeyim dedim. Yayına bir geldim.
Osman.
Çağrı'yı oyladılar. Oyun bitti ya.
<laughs>
Ben gene Furkan abiden şüphelendim.
Kardeşim alta batma sen, benim oyun gidiyor.
Yat aşağı. F B I. Hı?
Keskin nişancı mısın be?
Aa. Dur lan rapor. Heh.
Ne oldu?
Nagihan abla.
Cemil öldü.
Efendim?
Senin yanlışlıkla mikrofon açık mı kaldı? Bir şey oldu orada.
Gülme
Şey mi oldu?
Yo.
sesi mi geldi, onu mu diyorsun?
Bir keskinci mi, keskin nişancı mısın
Ha yo.
Keskin nişancı.
Evet. Ö
falan bir şeyler dedi de yani.
He, oyun oynuyormuş.
Hayır, sağ yukarıda ateş etme şey yok mu görevi?
Ha,
Ha.
Hepsini tek seferde vurunca keskin nişancı mısın be?
Ben de mikrofon, mikrofon açık kaldı
Birini öldürsem
Gazi.
sandım.
öyle bir şey mi derim sizce?
Aynen.
Gazi.
Bilmiyorum, mikrofon açık kaldı sandım yayına söylerken.
Nerede ölmüş?
Abi adminin orada ölmüş bu arada.
Ya ben yayında konuşmuyorum bu arada hiç. Chat'e bakmıyorum bile doğru düzgün.
Evet, konuşmamışsın.
Eee.
Adminin orada ölmüş. Adminde kart görevim vardı, onu yaparken yok olmuş Cemil.
Ama ama güzel bir yaklaşımdı. Sevdim bu arada. Alper. Seni tebrik ediyorum.
Yani bilmiyorum, bir şüphelendim o yüzden ben.
Ben skipledim.
Ben de skip dedim. Nereden bileyim ben kimin olduğunu?
ben görmediğim için cesedi bir şey diyemiyorum.
Ödev yapıyordum. Ödev ne lan? Görev yapıyordum.
Nazlı'ya bak bana veriyor ya. Adam bana kinlenmiş.
Kardeşim herkes sıkı battı, bari sana yollayayım dedim.
Bir ümit belki beni atarsın.
Kız sıkı bak.
<laughs>
<laughs>
Çok hoş.
Lan. Abi bu kart görevi.
Allah kurtarsın.
Aha! Kaan. Kaan nerede?
Ha.
Kaan.
Ben şeyin yanındayım. Wonder'ın yanındayım.
Bir saniye. Ne taraftan geldin Kaan sen?
Dur lan bir dakika. Kim vardı yanında ben? Unuttum rengini.
Ben kafeteryadan buraya geldim.
Gazi.
Nerede bu?
Elektrikte kim vardı?
Bir saniye. Şey, şu benzin doldurulan yer var ya. Onun solunda mı? Elektriğin orada mı öldü Gazi?
Gazi hayır. Ele- aynen elektriğin altında öldü Gazi.
Tamam. Ben Gazi ben gördükten bir yedi saniye sonra öldü Gazi.
Cemil'i görmedim zaten.
Ben o taraftan bilmiyorum.
Ben orada bir yere gittim. Görev yapıyordum. Soldan Kaan geldi. Sağdan Alper geldi. Alper değil.
Ben şirketteki görevimi yapıyordum.
Sen sen elektrikte miydin Furkan abi?
Kafeteryadan geldim.
Ben geziyordum aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sesinden dolayı Çağrı'ymış gibi geliyor. Böyle çok de- değişik bir sesi var.
Hayır.
Böyle kendini ispatlamaya çalışan bir ses tonu yok mu?
Nagihan abla zaten sen hayır.
<laughs>
Hayır Nagihan abla zaten sen beni gördün. Aşağı indim. Elektriğe girdim. Orada birini gördüm. Unuttum hangi renk olduğunu. Sonra azıcık uzaklaştım. Geri o çıkarken girdim. Görevi yaptım. Çıktığımda Gazi ölmüştü.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu ses tonunu tanıyorsam Çağrı var.
Benim kanıtım bu.
<laughs>
Benim kanıtım bu bak. Ya Furkan abi ya Kaan bak.
Eee?
Furkan abi ya Kaan.
Bak bak bak. Ağza bak ağza.
Beni asabilirsiniz. Beni asabilirsiniz bak. Furkan abi Kaan. Beni asın.
Ben Kaan diyorum.
Bilmiyorum, ben ilk önce
Ben wundeR dedim de beni asabilirsiniz.
Çağrı diyeceğim.
Çağrı abi. Çağrı değilse Kaan'dır abi. Bak diğer el net.
Bak.
Aynen öyle.
<laughs> wundeR veya Kaan.
Globok açıldı mı şimdi?
Aynen.
Aa, Kaan'mış o zaman.
Dört kişi kaldık.
Ama Çağrı
Ben son
Kaan
öyle bir
görevimi yaptım.
abi.
konuşuyor ki.
Kapıyı kapattılar.
Kapı kadar kapandı lan.
Üç kişi kaldık burada.
Kaan gitti aşağı tarafa.
Kapılar nereden açılıyor?
Yani otomatik.
Kaan nerede?
Benim görevlerim bitti.
Kaan.
Neden?
Neden?
Ben adminden izliyordum kim nerede diye. Ee, bir saniyeliğine başka bir odaya geçip diğer odaya geldi. O tarafa doğru gittim kim diye. Kaan geldi o taraftan.
Bir saniye. Admin dediğin neresi oluyor?
Ya adminde hangi odada bir
Hı.
Sürme yani.
kişi var, iki kişi var gözüküyor ya.
Bazen bug'a düşüyor.
Hı hı.
O da her zaman gösteriyor mu lan?
Gösteriyor. Ben, ya eğer bir odada değilsen nerede olduğun gözükmüyor da bir saniyeliğine bir odaya geçip diğer odaya geçti. Ben Vent'ten gittiğinden şüpheleniyorum. O yüzden Kaan diyorum.
Hmm.
O tarafa doğru gittim kim olduğunu görmek için. Kaan o taraftan geldi sonra.
Diyorsun. Böyle bir şey diyorsa Alper genelde doğru oluyor.
Ben diyorum.
O nedenle ben Kaan'a vermek istiyorum. Çünkü o böyle şeyleri iyi biliyor oyunda.
Elendin.
Oh be.
Kaan bana fokus olmuş. Gördüğü yerde
G G.
Kaan mıydı bu arada?
Kaan'dı.
Evet. Bak ne zaman Alper böyle ciddi bir şey söylese doğru oluyor bu arada. <laughs> Çok net.
Hayır ben doğru bir şey söyledim, atıldım ya.
Hayır. Hayır, ben Allah kurtarsın dedim wunder'a.
Evet.
Ama ilk ilk hayır ilk dedim ha, oradan Kaan geldi dedim.
<laughs> Dediğim gibi öldü. <laughs>
Ama güzel oynadı Kaan. Kend, oyunu oynuyor katil oluyor ama iyice geliştirdi kendini.
Sen Çağrı'ya şey deyince öyle niye öyle konuşuyorsun deyince Çağrı'ya ya vermek zorunda kaldım.
Eyvallah.
Olmuş.
Efendim? Ha bir saniye ben
Oyunda bana daha hiç katil vermedi. Bu oyun beni sevmiyor herhalde.
bana da yok bu arada ya.
Ya ben ağzımın tadıyla bir katil olamadım ya.
Ben hiç olamadım.
Bir kere oldu. Onda da Vent'te yakaladım.
Ben hiç olamadım.
Gazi'de.
Ya ben de şu anda bak. Ka Kaan'ı takip edip Kaan'ı yok edeceğim. Bak iyi seyredin. Kardeşim bekle, daha süresi dolacak kill.
Allah sırtımın derisi.
Çağrı wundeR.
Gel Nagihan abi. Aşağıdaki kapı.
Ya ne kadar? Alper ölmüş.
Alper.
Alper ölmüş.
Ee,
Alper'i en son elektrikte gördüm ben.
Ben de elektrik Kaan, Kaan vardı galiba yanında. Kaan
Ben
Kaan storage'deydi ortada.
vardı. Kaan vardı. Kaan.
reaktörde gördüm. Ben en son başka görmedim Alper'i.
Bu arada ben en son Alper'in yanında Cemil'i gördüm bu arada.
Kaan'ı gördüm.
Ya, ya,
Ben Çağrı beni Nagihan
Cemil hayır.
ben Cemil'e veriyorum.
Hayır.
Nagihan abla gördü.
Bir saniye.
Alper, Cemil zaten üçümüz elektrikteydik.
Doğru mu? Cemil de oradan geliyordu.
Kaan Kaan'a verdim.
Ben Cemil'e verdim oyumu bu arada.
Ben Kaan'a
Bir saniye, Cemil'i ben aşağıda gördüm.
Ben
Yukarıdan iniyordu. Ama tabii bir
ben
Cemil'i ben de gördüm.
yerden bir yere ventten de gitmiş olabilir.
ben oksijendeyken Alp'le Emir yan yanaydı bu arada.
Ben Kaan'a verdim. Kaan yap savunmanı. Kaan yap savunmanı abi, ben seni gördüm en son.
Hayır hayır, Kaan değil bu arada. Ben Kaan'ı... Bak
Kaan değil ki.
Ben ben
bir saniye.
Bu
Bir saniye. Görev şey admin odasından şey daha doğrusu admin mi oluyor?
Çağrı
Hayır, security'den.
elektrik
Hayır hayır, security'den izliyordum.
Çağrı Wonder değil.
Kaan bildiğiniz görev yaptı. Kaan'ın görev yaparken gördüm. Hem de kimse de yoktu.
Ben de bir şey diyeyim.
Hani göstermelik bir görev yapma değildi o.
yayıncı be.
Ben o yüzden Kaan olmadığını düşünüyorum.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Ve onu su suça attığı için
Bu bak ben
elek
Cemil bence.
Tamam, ben de bir şey diyeceğim.
parmak at, parmak kaldırıyorum. Bak gören var mı?
Böyle.
Yok.
Ben en son Alper'le Cemil'i gördüm elektrikte.
Ben en son bak bak la Çağrı bir sus, beni bir dinle.
Bir söyle hadi.
Bak ben yaprakları atıyordum oksijenden. Ka- Alper'le Cemil yan yana dolaşıyorlardı.
bu şeyde öldü bu arada.
En az.
Yerini su sağdaki yerin adı neydi en sağda?
Tamam bak.
Admin yo.
Ben de söyleyeyim abi.
Kart odası mı?
Söyleyeyim mi ben?
Tamam değil değil.
Kart herhalde.
Yerimi söyleyeyim mi?
Kaf neyse söyle işte orası neydi?
Storage değil.
Ben oyumu Cemil'e verdim.
Şeyde en sağda e, şey koyduğumuz yer var ya.
İsteyen başkasına verebilir. Sözüm bu kadar.
Kaldı ya.
Ben Wonder'a vermek istiyorum.
Çağrı'yla Wonder değil. Çağrı izliyorum iki saattir. Çağrı'yı izliyorum Alper'le beraber.
dokuz, sekiz, yedi.
Çağrı'yı izliyordum iki saattir.
Süre bitti.
Çağrı'yla Wonder değil. Benden sonra Kaan atarsınız hadi eyvallah.
Kaan'ın görev yaptığını gördüm ama ben.
Kaan değil.
Kaan'la bir sürü görev yaptık ya.
Olmayabilir. Ama olabilir.
Kaan olsaydı beni öldürdü. Bir sürü görev beraber.
Ben de gördüm görev yaparken şeyde. Bilmiyorum, ben Kaan olmadığını düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Biri gelebilir mi?
Ben geldim.
Reaktöre, reaktöre geliyorum ben.
Koşun.
Koştum, geldim, geldim.
Yap, yap.
Yaptık.
elli kişi geldi.
Emir chat'e baksana.
Elektriği açan var mı?
Açtım.
Görevlerini bitirdim.
Ölenler görevini yaptı mı?
Benim bitti.
Benim benim de bitti bu.
Hı, storage'de buldum. Nagihan ablayı.
<laughs> Ben bu arada Emir'in sözünü tutmak istiyorum.
Ben de.
Bence wundeR ama siz bilirsiniz.
<laughs>
Ben değilim ama siz bilirsiniz abi.
wundeR mıydı?
Aha.
Ee nasıl?
Kardeşim, e kardeşim ben burada bekliyorum.
Ee? E?
What? Net wundeR bu arada. Bas bas wundeR wundeR. Gaz bak bana güven wundeR.
Ben sana lan ikinize de güvenmiyorsunuz.
Niye bu kadar suç atıyorsun?
İkiniz de kuzensiniz lan.
Ah, yani az önce böyle yapıyordu da. Gazi sal bunu.
Ya bir dakika.
Sal bunu.
Ya abi
Adam artık alıştı bir R P yapıyor.
O kadar belliydi ki wundeR oldu bu arada.
Nasıl bir şey ya?
Kaan da yazık garibim elenirken wundeR dedi.
Vallahi.
Son sözü wundeR oldu ama ona inanıp da gidip basmadınız.
Oğlum kaçıp duracaksınız adamdan.
Beni dışladılar abla.
En son
Abi sıralamayı çok güzel yaptım ama.
ilk beni kesti ya.
Emir'e yakın yerde öldürdüm Alper'i. İkisi birden gitti. İki hard R P G gidince hiçbir şey kalmadı.
Hayır, adam keser kesmez hareket etmez bastım.